Utanınca neden yüzümüz kızarır? Utandığımız anlarda çok belli etmemeye çalışsak da yüzümüz bizi ele verir. Önce hafiften bir ateş basması ardından kızarmaya başlayan bir yüz. Peki utanınca yüzümüzde oluşan bu renk değişiminin sebebi nedir? Cevabı dinlemeden önce küçük bir hatırlatma. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve fikirlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Yüzümüzün genelde utandığımız zaman kızarmasını bekleriz. Ancak bazı hisler vardır ki yüzümüzde kendini ele verir. Mesela korkmak, heyecanlanmak ya da aşık olmak. Yüz kızarması bilim adamları ve psikologların da sebebini merak ettiği bir durumdur. Darwin insanların yüzlerinin kızarmasını bir duruma karşı verilen tepkiler arasında en garibi diye tanımlar. Yüz kızarması bazı olay ya da duyguların zihnimizde üst üste gelerek utanma duygusu oluşturması ve bu durumun fonksiyon yetersizliğine sebep olmasıyla ortaya çıkar. Utandığımızda ya da heyecanlandığımızda zihnimiz karışır. Korku, öfke, heyecan gibi duygularımızı yöneten sempatik sinir sistemimizin devreye girmesiyle kılcal damarlarımız genişler. Damarların genişlemesiyle hızlanan kan özellikle boyun ve yüz çevremize hücum eder. Kan beynimize sıçrar yani. Tam da o an devreye giren hipotalamus kontrol bende der ve utanma duygusuyla birlikte artan vücut sıcaklığını düşürmek için kanımızı en çabuk soğuyacağı bölgelere gönderir. Yani el, ayak ve yüzlere. Soğuk kış günlerinde de en çok el, ayak ve yüzümüz üşür, değil mi? İnsan yüzündeki kas sayısı çok fazladır. Bu kaslara giden damarların genişlemesiyle en çok kan akışı yüze olur. Yüzümüz utandığımızda pembeden kırmızıya doğru renkten renge girer. Kırmızı renk esmer sarışın kumral tenlerimizde pek karizmatik durmasa da insanın utanabildiği, heyecanlanabildiği ve aşık olabildiği için yüzünün kızarması güzeldir. Tabii ortamlarda yüzümüzün pancar gibi olmasını istemiyorsak duygularımızı kontrol etmek de bizim elimizde. Yeni bölümleri kaçırmamak ve kanaldaki diğer videoları izlemek için abone olmayı unutmayın. Bilimle kalın.